Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandan sonra döndüm. Şu ücretsiz biraz anlatacağım. Gördüğünüz gibi şu an kendi hesabımdayım ve kendi hesabıma Gale çıktı uzun zaman önce. Bir de Sprout çıktı. Sprout'un kostümünü aldım. Bunlar bir, bir iki ay önce falan çıktı. Valla bunlar çıktığında çok mutlu olmuştum. Şimdi bugün ne yapacağız? Bu ikisiyle oynayacağız. Davet aldım. Bu benim arkadaşım arkadaşlar. Şimdi bugün Rosa'yı da maxladım bu arada. Hayırlı olsun alırım. Bu arada Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Bugün Gale ve Sprout'la oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşım bir şey yazıyor. Onu bekleyelim. Yaz artık gari. O da yazana kadar biz ben kutu açıyorum. Bir şey çıkmayacağını biliyorum ama. Yani dediğim gibi. Yazmış. Ney? Neyse. Acaba videoda olduğumu biliyor mu? Benim YouTuber <laughs> olduğumu bilmiyor zaten. Kışım. <laughs> Ne oldu biliyorsun? Ha bu Brock Lesnar ya. Ha, ben de diyorum. Brock Lesnar'ın yeni kapışması mı varmış? Neyse. Ben buna bir savaşçı önereyim. Brawl Stars oynayacağız. Pem al kardeşim, pem pem. Pem al. Ben de gel alacağım. Hadi hazır ver hadi. Yarım saat seni mi bekleyeceğiz ya? Evet arkadaşlar, o zaman maça başlayalım iki dakikadan sonra. Allah'a şükür. Allah be. Ya. Savaş topuna girmişiz. Neyse. Puh. Al. Ölüyorduk. Vallahi ölüyordum. Bıt dıkşın dıkşın. <laughs> Ana, ana. Korktum ya. Hadi at lan onu. At. Allah belanı. Neyse. Nasıl atamadıysa artık. Hı, hı. Ölümcül. Ya. Bak. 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 Yürü git. <laughs> Ya Frank'i trolleme time. Search at. Ay. Search demişim. Colette. Colette. Ya senin oynayacağın. Mallar. Dıkşın. Dıkşın dıkşın dıkşın. Bak. <laughs> Gum. Bak gum. Ve muhteşem bir gol. Dıkşın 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 dıkşın. Hop sen bunu al bir. Brock hadi. Hadi Brock. Hadi Brock. Brock. Don don. Adam gibi sen de oynuyor. Teşekkürler. Brock. Hop. Ye. He. Oh. Şöyle yok ettim. Seni de biraz yok edeyim. Yok ederim bak herkesi. Herkesi yok ederim oğlum ben. Herkesi yok ederim oğlum ben. Yok edici derler lan benim lakabım yok edici lan. Hayırdır? İşte bu, kazandık. Bu arada bu benim kendi hesabım. İki tane daha hesap var. Onlarla da maç atarım bir gün. Bir de tek maç atayım. Sprout'la birlikte. Savaş topunda. Hadi başlayalım. Bu maçta arkadaşları trolleyeceğim. Şanssız kim geldiyse. <laughs> Troll zamanı. Eksi yiyeceğim ama olsun. Zaten çok kupa değil. Şey Sprout. İlk önce Sprout çıktı bu arada. Sonra Gale çıktı arkadaşlar. Aa, benim ulti doldurmam lazım. Ah. Şunu atalım. <laughs> Aga be. Gol yedik.
Amber bu arada bizi yok ediyor. Amber yani bizi yok etti. Allah maşallah Amber. Bak Bibi. Hilecisin. Yani hile o. Değiştirmez. Bak bak. Hop. Al şunu. Search al. Al. Mal search. Neyse yenildik <laughs> bir maçta. Şimdi de bir El Primo ile atayım. El Primo ile yok edeceğim. Bunları vallahi yok edeceğim. Buradan YouTube'u siliyor. Ha? Tabii tabii. Sizi düzeltmiyorum. Gel lan buraya. Gel search gel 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 gel. Search diyorum ben buna hep. Collate işte. Dışın. Dır. Geber. Ben bunlarda duvar diye bir şey bırakmadım. Yemin ediyorum duvar diye bir şey bırak. Ye. Yeah. Adamları yok ediyorum. Gol o aga be. Brrr. Vallahi helal olsun Poco'ya. Kendisi yirmi rütbe yapmış. Daha Poco'yu kim yirmi rütbe yapar? Tabii ki Hayra. Hyra mı? Nasıl okunuyor? Aga be. Brrr. Geliyorum. İşte bu. Hop. Ana. <laughs> Salak. Hadi bak. Hadi oğlum. Aga be. altmış. Ve zafer. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.